Evet saygıdeğer izleyicilerim, dördüncü maçımız Sanhok maçıyla tekrardan karşınızdayız. Bakalım bizlere neler gösterecek bu sefer ekiplerimiz. Gerçekten güzel maçlar yaşandı, güzel fightlar yaşandı. Uçağımız tekrardan Sanhok haritası üzerinde uçmaya devam ediyor. Bu sefer arkadaşlar uçağımız burada Kao bölgesinden Şahmi bölgesine doğru bir rotasyon üzerinde ilerliyor. Bakalım bizlere nasıl bir fight gösterecekler, nasıl bir sonuç çıkartacak ekiplerimiz. Bütün ekiplerimizin şimdiden eline koluna sağlık diyorum saygıdeğer izleyicilerim. Yavaş yavaş şöyle bir inişlere bakarsak oyuncularımız bizlere nasıl bir maç gösterecek, nasıl bir sonuç gösterecek, nasıl bir durum gösterecekler. Hani adeta merakla bekliyoruz. Hani diğer maçlarımıza bakmış olursak hani bayağı bir çabalar gördük. Bir yandan burada hani tekrardan alınan kill puanları ekiplerimiz için çok önemli olacağını da belirtmek isterim sizlerle beraber. Yavaş yavaş böyle inişlerimiz dediğimiz üzere sergileniyor. Bakalım bu inişler sonrasında bizlere nasıl bir fight çıkartacak ekiplerimiz bize. Bootcamp bölgesine doğru geldik bir yandan sizlerle beraber arkadaşlar. Burada TSK ekiplerimiz ve SAT ekiplerimiz karşı karşıya gelmiş durumunda. Bakalım buradaki fightlar sonrasında bizlere nasıl bir sonuç gösterecekler. Çok merakla bekliyorum arkadaşlar. Son Mi var burada. Bir yandan rakiplerine doğru bakışlarını sergiliyor ama ileri konuma doğru bir molotof alevi atma çabasına girecek derken Son Mi'ye doğru gelen bir molotof alevi var burada. Rakiplerinden bakalım sağlam bir damage mi yiyecek yoksa bir nak yapabilecekler mi? Adeta sessizlikle bekliyor. Ses vermiyor burada. Bombaya doğru bir oynayış sergileme çabasına girdi. Burada bombasını aldı. Derken Samet'ten gelen bir bomba var. Lime ekibinden Morty burada paraboyu düşürmeyi çabalamışken bir yandan Samet'in olduğu konuma doğru bombasını hazırlarken kapıyı kapataraktan kendisine güzel bir siper aldığını söyleyebilirim. Lime ekibi burada daha doğrusu TPX ekibiyle karşı karşıya geldi ama Buff burada rakibinin birini düşürmeyi başardı. Burada bir oyuncumuz yere düşmeyi başardı. Bakalım onu kurtarabilecek mi Umut derken kurtarma çabasına girdi ama arkadaşları burada supportta kalaraktan rakiplerini darlamaya devam ediyor. Bir yandan bombasını hazırladı orada Sombi ileri konuma doğru bir bomba atışı gelecek. Ensar'a doğru giden bir bomba var. İsabet oranını yakaladı. Birazcık demeç yemeyi başardı ama Sombi bir yandan sol taraftan fark edildi Umut tarafından nak durumuna düşürdü. Hemen Lazy'nin gözünden bakmak istiyorum buradaki fight'ımıza saygıdeğer izleyicilerim. Lazy bir yandan rakiplerini adeta burada çok sessiz ve sakinlikle bekliyor. Soğukkanlılıkla bekliyor. Bu bölgede fightlarımız bize ne gösterecek acaba çok merak ediyorum. PGX ekibinden de Deniz, TPX ekibinden Maxi'yi düşürmeyi başarıyor.
İleri konumlardan da hala düşen mermiler var. Ensar'ın burada canı çok az durumda kalmış durumunda. Bakalım o konuma doğru bakışlar gelecek mi? Bir yandan da Restro'da 4000 ekibinden Yiğit'i düşürmeyi başarıyor ve kill puan olaraktan kendi hanesine yazdı. Hemen bir yandan ileri konumlara doğru da sizlerle beraber bakmak isterim. Saygıdeğer izleyicilerim. Bir bakalım hani burada bootcamp tarafında yakınlaşmalar sonrasında diğer ekiplerimizin de bayağı birbirine doğru yakınlaşmaları olduğunu görüyoruz ama Lazy'ye doğru düşen mermiler var burada. Lazy'nin canı çok az durumda kaldı. Bir yandan şöyle bir bakarsak diğer ekiplerimizin olduğu konuma doğru bizlere nasıl bir fight çıkartacaklar çok merakla bekliyorum. Bir yandan Tambek bölgesine doğru 4000 ekibinin olduğu konuma doğru gitmek istiyorum. Sizlerle beraber Efekt var burada. Efekt'in nak durumunda olduğunu görüyoruz ama Ray bir yandan sağ taraftan açılıyor. Sağ ekibinden Croisy var burada. Croisy de rakiplerinden birini düşürmeyi başardı. Bir tık tepelik avantajında olan 4000 ekibimiz var. Burada bayağı bir darlama, rakiplerini bayağı bir darladıklarını göz önünde bulunduruyorlar. Bakalım bu durumlar sonrasında bizlere nasıl bir fight çıkartacaklar. Sat ekibinden de Lazy rakibinin birini düşürmeyi başardı. Bootcamp tarafındaki fightlarımız adeta başlamış durumunda. Buff burada knock durumundayken Zombie burada çekilmiş durumunda. Umut knock durumunda. Bakalım Lazy burada neler yapabilecek takım arkadaşı Croisy ile beraber derken burada Simpa'yı çekmeyi başarıyor burada Lazy. Burada bir kill puanı çekmeyi başardı kendi hanesine ama Croisy direkt takım diğer rakiplerimize doğru çok yakın konuma geldi. Samet ve Ensar ayakta olmasına rağmen bakalım Umut'u kaldırabilecekler mi yoksa burada aramıza veda eden ekiplerimiz arasında mı olacak? Çok merakla bekliyorum. Burada bombasını hazırlıyor Croisy, güzel bir an bekliyor ama bir yandan hani Umut'un olduğu konuma doğru giden Ensar var. Takım arkadaşını kurtarma çabasına girdi. Hemen TSK Samet'in olduğu konuma da bir yandan şöyle göz gezdirirsek adeta burada supportta bekliyor. Takım arkadaşını kurtardı burada Umut ama daha Umut'u kaldırdı ama Ensar daha doğrusu. Bakalım buradaki sonuçlar bizlere neler gösterecekler. Bir yandan 4000 ekiplerimiz de burada rakiplerine doğru oynayışlarını sergiliyorlar saygıdeğer izleyicilerim. PMS ekibinde burada Raven burada uzak konumlardan 4000 ekibin olduğu konuma doğru geldi. Burada Ares burada aramıza veda eden oyuncularımız arasında olduğunu söyleyebilirim. İki oyuncumuz burada ayakta kaldı. Bayağı bir ekiplerimiz bu konuma doğru yakınlaşmaya devam ediyor. Croesus burada Samet'i düşürmeyi başarıyor ama ön tarafta bir yandan R'ye doğru oynayan bir oyuncumuz var burada. Bakalım Ezboy burada neler yapabilecek? Rey alabilecek mi? Rey fark etmedi burada. Rey fark etmedi burada. Rey aniden çıkaraktan burada Ezboy'u düşürmeyi başarıyor. Takım arkadaşı Phantom geldi. DBS ile oynuyor. Derken Rey'den burada sağlam bir vs2 gördük arkadaşlar. 4000 ekibimizin aramıza veda ettiğini görüyoruz sizlerin huzurunda. Umut tek başına kalmış durumunda bu arada SAT ekipleri tarafınca. Bakalım neler yapabilecek. Daha doğrusu tek başına değil ama bir oyuncumuz ayakta derken burada oyuncumuzu da alabilecek mi derken Umut aramıza veda ediyor. Güzel bir maç geçti arkadaşlar. Güzel bir sonuç çıkarttılar. Bakalım diğer ekiplerimizin olduğu konumlara doğru sizlerle beraber hızlıca ilerlemek isterim saygıdeğer izleyicilerim. Yavaş yavaş ekiplerimizin burada dağılımlarını görüyoruz.
Ruins bölgesine doğru rotasyon atan bir Dark Legion ekibimiz var. Onların hemen arka taraflarında PMS ekiplerimizin olduğunu görebiliyoruz. Saygıdeğer izleyicinin Bootcamp tarafında hani burada SAT ekipleri bu bölgeyi rakiplerini vuraraktan adeta almış durumunda. Kocaman bölge adeta kendilerine kaldı. Ama o bölgelere doğru da rushlar gelecek diye umuyorum. PMS ekiplerimiz hala burada rakiplerini darlamaya devam ediyor burada. Rey'in takım arkadaşı burada knock durumundayken o bölgeye doğru adeta rushların gelmesi söz konusu diye düşünüyorum. Bakalım neler yapabilecekler. Bir yandan rushlama durumu söz konusu olduğunda izlemeye geçelim diye düşünüyorum derken burada Suaz burada rakiplerine doğru bir tık oynama çabasına girdiler. Bakalım ne olacak derken Jestro burada ayağa kalkmış durumunda ama R'ye doğru bir kafa geldi burada. Bakalım PMS ekibimiz burada rakiplerini alabilecekler mi? Güzel bir kondisyonla oynuyorlar. R'nin olduğu konuma doğru bomba çekildi burada. İçeriye doğru gidebilecek bomba R'yi naklanma durumu olduğunu sağlayabilir diye düşünüyorum derken bombalardan kaçmayı başardı ama Raven burada Jastro'yu düşürmeyi başardı. Ray tek başına kaldı. Ray'e doğru bir bomba daha gelecek burada. Bir bomba daha gelecek burada ama Viskey hemen ön konumlardan oynuyor. Viskey burada ön konumdan oynuyor derken S12K'sını kullanaraktan burada Ray de aramıza veda ediyor. Bir ekibimiz daha Sanhok haritamıza veda etti saygıdeğer izleyicilerim. Dark Legion ekiplerimiz de burada yakın bir fight'a girmiş durumunda. Bir oyuncumuz burada knock durumunda. LFN ekiplerimizle karşı karşıya geldi. İki oyuncumuz yerde. Bir oyuncumuz da Zexi de yerde. Bakalım Svodi'nin canı çok az durumunda. Svodi, Svodi, Svodi. Mükemmel bir vuruş. Svodi'den mükemmel bir vuruş. Canı çok azdı. 1 vs 4 geldi. Svodi'den sağlam bir clutch geldi. Eline koluna sağlık diyorum Svodi. Güzel bir oynayış sergiledi burada Svodi. Bakalım bizlere neler gösterecek. Bir yandan son anda yetiştik ama, son anda yetiştik ama Svodi'nin tek başına bir takımı temizlediğini gördük DBS ile. Canı az kalmasına rağmen takımını burada almayı başarıyor. Elçi ekibinin olduğu konuma doğru sizlerle beraber bakmak istiyorum arkadaşlar. VSS ekipleriyle yakın konuma gelecekler ama bir yandan Gojo ekiplerimiz de burada Dark Legion ekibine doğru yakınlaşmaya başlamış durumunda. Başka ekip oyuncularımız da bu konuma doğru geliyor. Bakalım neler olacak. Zexi burada rakibini fark etti. Rakibine doğru bir bakış sergilenecek mi acaba? Merakla bekliyorum ama BCX ekiplerimizden de bizi bu konuma doğru yaklaşımlara devam ediyor. Bakalım neler olacak. Nasıl bir fight çıkartacaklar bize derken burada Default knock durumuna düştü. Koca Apra da burada Default'u knock durumuna düşürdü ama takım arkadaşlar onu kurtarma çabasına girecek mi diye düşünüyorken Vrozi burada Default'u kill puan olaraktan yazmayı başardı. Zexi'yi fark etti. Burada Libreta, bakalım bu konuma doğru düşen mermi atışlarımız var. Vrozi ve takım arkadaşları bu konumda üstünlüğünü sağlayabilecek mi yoksa Dark Legion ekibimiz buradaki aldıkları fight sonrasında tekrar bir fight daha kazanabilecekler mi? Çok merakla bekliyorum. İçeri konuma doğru giden bir bomba atışımız var burada Zexi tarafından. Güzel bir konuma gidemediğini söyleyebilirim ama Libreta'nın olduğu konuma doğru giden bir bomba daha var. BCX ekiplerimiz de bu konuma doğru yakınlaşmaya başlamış durumunda. Arka taraflarından da başka ekiplerimiz geldi. Bir bombaya daha güzel hasar oturtturdu ama orada knock yapamadı. J4F ekiplerimiz de bu konularda tepelik bölgelere gelerekten Gojo ekiplerini bayağı bir darlamış durumunda olduğunu söyleyebilirim.
Saygıdeğer izleyicilerim, güzel bir maç geçiyor. Gerçekten çok aksiyonlu ama Zexi burada fark etti. Libretta'dan güzel bir mermi atışı geldi. Zexi'nin canı burada çok az durumunda kaldı ama bir bomba daha geliyor. Bombalar isabet oranını yakalayamasa da güzel bir maç çıkartacaklar diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak diye çok merak ediyorum. Libretta'nın olduğu konuma doğru oynanışlar sergiliyor. Tepeli konumlardan düşen mermi atışlarımız var burada. Svodi'nin canı çok az kaldı. Zexi bu konuma doğru yaklaşabilecek mi? Libretta burada çok sıkıntılı bir konumda kaldı. Bakalım neler olacak diye düşünüyorum derken Zexi içeri konuma doğru girdi burada. Zexi burada Libretta'yı düşürüp kill puan olaraktan kendi hanesine yazmayı başardı. İleri konuma doğru bakacaklar mı? Tospik var. Tospik'in olduğu konuma doğru bakışlar geliyor. Burada Zexi'nin canı çok az kalsa da bu bölgeden çıkamadık gibi arkadaşlar. Hemencik şöyle bir izleyelim sizlerle beraber. Svodi'ye hala mermi atışlarımız geliyor. Bayağı bir sağlık konusunda kendini hani ön planda tutan oyuncularımız arasında olsa da Svodi güzel bir sonuç geçirdiğini söyleyebilirim. Arka taraflardan J4F ekiplerimiz de hani bu konumda Dark Legion ekibine bayağı bir orta konuma alabilirler gibi görünüyor. Çünkü iki ekibimiz arka taraftan geliyor. İki ekibimiz tepelik konumlarda kalmış durumunda. VSS ekiplerimiz de bu konuma doğru yaklaşımlarını sürdürüyor. Şöyle bir diğer ekiplerimizin gözünden bakmak isterim sizlerle beraber. Son ipi bir yandan bu konuma doğru yaklaşıyor. Canişko hemen tepelik konumlardan yavaş yavaş bu konumlara doğru geliyor. Sağ taraftan açılan bir Canişko var. Tospik de bu bölgelere doğru bakışlarını sergiliyor. Support durumunda kalmış. Bakalım neler olacak bu bölgede, ekiplerimiz bize nasıl bir sonuç çıkartacak, çok merakla bekliyorum. İleri konumlardan J4F ekibimizden son ipi bir rakibini düşürmeyi başardı burada. Goodbye burada knock durumuna düşürdü. Bakalım kill puan olaraktan yazabilecek mi? Çok merakla bekliyorum. Elçi Uğur da sol alt taraftan bu konumlara doğru yaklaşımını sergiliyor ama alt taraflarda Dark Legion ekibimiz hala bu konumları tutmuş durumunda. Bakalım bizlere nasıl bir sonuç gösterecekler. Araca bindi burada son ipi çıkışlarını sergiliyor ama burada araçtayken bir mermi atışı gelebilir diye düşünüyorum. Derviş'in canı çok az kaldı burada. Derviş'in canı çok az kaldı. Naklama durumu yaşanmadı gibi ama bir tık uzak konumlarda durmalarını sağladılar. Bayağı bir uzağa püskürttüler burada iki tane oyuncumuzu. İleri konumlardan 4 boss ekibimizden Jubi geldi buraya bagisiyle 4 kişi oldular burada. Tepeli konuma doğru yaklaşmaya devam ediyorlar. Bir yandan burada ön taraflarında sürünen Canişko var. Canişko'yu fark edebilecek mi? Bir yandan rakibine doğru yavaş yavaş burada sürünmeye devam ediyor ama diğer ekip oyuncularımız da uzak konumlardan bagisiyle açı almaya devam etti. Bir tık zor durumda kaldı burada Canişko. Canişko burada çok sıkıntılı bir konumda kaldığını söyleyebilirim. Bakalım ne olacak derken Jubi de bir yandan aracıyla rotasyon atarken arka tarafta J4F ekiplerimiz tarafınca mermi atışlarına sunuluyor. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber neler gösterecekler. Bir yandan buradaki fightlardan gerçekten çıkamıyor. Lazy sol taraftan rakiplerini düşürmeye devam ediyor ama bakalım neler olacak. Fightlar gerçekten çok sağlam devam ediyor. Bu bölgelerde ekiplerimiz birbirlerini adeta yıkıyorlar. VSS ekiplerimiz burada bir oyuncumuzu daha naklamayı başardılar. Bir naklamadan sonra kill puan olarak da yazmayı başarıyorlar. Diğer konumlara da bakarsak PGX ekiplerimiz burada yakın bir fight'e girmiş durumunda. Bu bölgeye doğru hızlıca gelmek istiyorum sizlerle beraber. Lazy ve Deniz burada yakın bir fight'a girecek. Takım arkadaşı knock durumuna düşmüş. Bakalım Deniz burada <clears throat> rakiplerini eleyebilecek mi acaba? Çok merakla bekliyorum. Takım arkadaşını kurtarma çabasına ilerledi ama diye çok merak ediyorum. Derken sağlam bir bomba geldi burada Morty'den. Güzel bir bombayla burada rakibini düşürmeyi başardı. Lazy burada hemen Deniz'i düşürüp kill puan olaraktan yazmayı başardı. Canı az olsa da DBS'ini çok mükemmel kullandı. DBS'ini çok güzel kullandı burada Lazy. Bakalım burada ne yapabilecek? Lime'da başa baş kaldılar burada. Lime bu konumdan ayrılabilecek mi? Merakla bekliyorum. Luzi'nin olduğu konuma doğru bir bakışlar gelecek burada. Morty o konuma doğru sessizce bekliyor ama hala burada fightlar yine de devam edecek. Alan burada bir anda bootcamp tarafına doğru verilmiş. Alan adeta haritamızın merkezi olarak almış saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir sizlerle beraber bakalım. J4F ekiplerimiz burada rakiplerine doğru hala bir yakınlaşmaları oluyor ama bir yandan J4F ekiplerimizden bir oyuncumuzun knock ve VSS ekiplerimizden de bir oyuncumuzun knock durumunda olduğunu söyleyebilirim. Derken J4F ekibimiz de burada aramıza veda ediyor VSS ekiplerimiz tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir bakarsak bir yandan Morty ileri konuma doğru bombasını attı ama Lazy'ye doğru isabet oranını yakalayamadı bir tık. Hemen şöyle bir izleyelim, bir tık geriye doğru açılıyor ama 12 takımın da 29 kişinin de hayatta kaldığında son anda yani son belirtmek isterim saygıdeğer izleyicilerim. 1 dakika 18 saniye sonra 5. aşamaya geçeceğiz sizlerle beraber. Bakalım bize nasıl sonuçlar gösterecekler. PMS ekiplerimiz burada Dark Legion ekiplerimizin olduğu konuma doğru geldiler diye gördüm ama burada bir yandan hızlıca kaçmayı başardı Dark Legion ekibimiz. Bu bölgelerde hala o rakip oyuncularımıza doğru bayağı bir mermi atışlarımız geliyor. Swodi tek başına geride kaldı. Swodi tek başına geride kaldı. Bakalım buradaki oyuncularımıza karşı neler yapılacak. Çok merakla bekliyorum derken o likes'a uzaklardan düşen gelen mermi var. Mermiler var. Zexi burada rakibini düşürmeyi <clears throat> başardı diye görüyorum. Bakalım burada tek başına Swodi ne yapabilecek? Rakiplerini alabilecek mi? Swodi tek başına kaldı. Molotofunu attı rakiplerine doğru. Güzel bir damage vurma çabasında bir yandan önünü kesti ama iki tane oyuncumuz burada <clears throat> adeta fightlaşma durumuna giriyorlar. Bakalım Swodi'den tekrardan bir pompalı şov görebilecek miyiz? Swodi, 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 Swodi sen ne yapıyorsun? Swodi bir yandan rakiplerini bir güzel bir S12K atışıyla burada rakiplerini yere sermeyi başarıyor. Swodi mükemmel bir atış geldi burada. 6 kill puanı kazandırdı takım arkadaşlarına. Bakalım bombayı hazırladı. Bir yandan Elçuğur geldi. Buradaki fight'ı bitmedi Swodi'nin. Gerçekten çok yoruldu ama yorulmasına nazaran burada Swodi'nin eli çok ısınık diye görüyorum. Derken Swodi'yi burada fark etti. Uzak konumlardan Zexi'nin supportuyla burada Swodi'yi kurtarma çabasına girdiler diye görüyorum. Burada Elçuğur'u da vuraraktan Dark Legion ekibi 9 kill puanı çekti. Swodi'yi kurtarabilecekler mi? Hızlıca bu bölgeye doğru oynanışlarını sergilemeleri lazım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar. Swodi bir tık kavrulu bölgeye doğru sürünürken takım arkadaşları bu konuma doğru gelişlerini sergiliyor. Arka taraflardan da hani başka ekiplerimizin de Bu konuma doğru geldiklerini söyleyebilirim. Bir tık açık konumda kalması kendisinin çok sık elenmesiyle sonuçlanabilir diye düşünüyorum derken Lazy geldi. Uzaklardan gördüğüm üzere Swodi kill puan olaraktan yazdı. LLG kadromuz burada rakipleriyle bir fightlaşma durumuna girmiş durumda. Hemen Amber'ın gözünden izlemek isterim. Kado yine durmuyor burada. Kado yine durmuyor. Rakiplerini tekrardan düşürüp kill puan olaraktan yazmaya başarıyor. Gerçekten hani LLG kadrosunda Kado ve Vision'ın çok ismini duyduk bu sıralar. Gerçekten başlarda çok ismini duyuran iki oyuncularımız arasında olduğunu söyleyebilirim. F ekibinden Cruz var. Dark HBK'yı kill puan olaraktan yazmayı başarıyor burada. Bakalım neler olacak. Şöyle bir sizlerle beraber izleyelim saygıdeğer izleyicilerim. Yavaş yavaş bir yandan Ember burada bombasını hazırladı. Bir VSS ekibinden Swans'ın olduğu konumu fark etti. O konuma doğru giden bir bomba atışı isabet oranını yakalayamadı ama Swans alanın gelmesiyle beraber alan içine doğru geliyor. Burada fark edildi. Vision. Vision yine burada rakibini almayı başarıyor. Kado bir yandan durmuyor. Kado ve Vision gerçekten hani isimlerini çok duyuruyorlar burada. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber. Arma Orvex de burada takım arkadaşını kurtarma çabasında. Toplam 6 takımımız kaldı. 16 kişinin hayatta olduğunu söyleyebilirim. Şeyzine doğru arka taraflardan gelen bir Morty var. Morty'yi fark edebilecek mi acaba? Çok merakla bekliyorum. Derken Şeyzin burada rakibini fark etti. Kill puan olaraktan takımın 10. kili yazmayı başarıyor Dark Legion ekibimiz. Hemen şöyle bir izleyelim. 5 takım 13 kişi hayatta kaldı saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir bakalım bizlere nasıl bir sonuç gösterecekler. Çok merakla bekliyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracaklar. İleri konuma doğru Amber'ın olduğu konuma doğru gidiyor ama Zex'in olduğu konumda da bir fightlar başlamış durumunda. Amber burada bir yandan Gumball'ı kill puan olaraktan yazmayı başardı. Bakalım neler olacak diye düşünürken Zex'inin burada yakın bir konumda kaldığını söylüyorum derken Zex'i de burada aramıza naklanaraktan kaldığını söylüyorum. İleri konuma doğru bakışlar geliyor burada Şeyz'in tarafından LLG kadrosuna doğru bakıyor. Dark Legion ekibinde tek başına kalan oyuncumuz olduğunu söylemek istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracaklar, nasıl bir fight çıkartacaklar. Toplam 5 takım kaldı burada. Hala ekiplerimiz burada devam ediyor savaşmaya. Bir oyuncumuz da aramıza veda ediyor. Max ekibinden Redline burada aramıza veda ediyor. Toplam 4 ekibimiz kaldı. Bakalım neler olacak derken Şeyz'in burada fark edildi LLG kadrosu tarafından. Hemen o da çekilerekten burada 4. olarak aramıza veda ediyor Sanhok maçında. Cruz'u fark etti burada LLG kadromuzdan Arma OX burada rakibini düşürmeyi başardı. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar burada. LLG kadromuz yine hani sonlara doğru kaldı. Birinciliği çok alan ekiplerimiz arasında olduğunu söyleyebilirim. LLG kadromuzun şöyle bir bakalım. Burada toplam 3 takım arasında kalaraktan bize tekrar bir win getirebilecekler mi? Çok merakla bekliyorum. Saygıdeğer izleyicilerim, şöyle bir bakalım.
Nasıl bir sonuç çıkaracaklar bize? Yavaş yavaş şöyle bir bakalım. Bir yandan 4 Boys ekibi burada 4 kişi olaraktan ayakta kaldı ama Kado burada 4 Boys ekibinden Scarlett'i naklamayı başarıyor. Dediğimiz üzere 4 kişi kaldı diyoruz. Kado hemen burada rakibini düşürmeyi başarıyor yere. Yere bakalım diğer oyuncularımızı da alabilecek mi? Yavaş yavaş bir alan geliyor bu konuma doğru. Vision'dan da güzel bir hareketler bekleniyor adeta bu konuma doğru ama rakiplerini alabilecek mi? Takım arkadaşına geçti. Burada bir yandan Kado bombasını hazırladı. İleri konuma doğru bombasını attı. Burada bir oyuncumuz daha nak durumuna düştü. Burada Cruz almayı başardı. Sağ tarafta oyuncularımız alana düştü. Egoist de bir yandan alana düştü. Bakalım diğer oyuncumuz açık konumda alabilecek mi? Heroman burada Kado'yu düşürmeyi başardı. Vision'ın canı çok az kaldı. Ovex bir yandan o konuma doğru bombasını hazırlıyor ama burada rakiplerini alabilecek mi? Burada alabilecek mi diye düşünüyorum derken burada bir yandan iki oyuncumuzu, üç oyuncumuzu aldı ama LLG kadromuzun hani savaş etkisi altında kalaraktan saygıdeğer izleyicilerim, burada güzel bir fight çıktı ama alan dışında kalıp burada birinciliği tekrardan LLG kadromuza verdi.